Fakat asıl mesele bu gemilerin nereden yürütüldüğünden kaynaklanıyor.
Güzergah.
Güzergah meselesi. İddia edilen uzun zaman bu gemilerin Dolmabahçe'den itibaren Haliç'e indirildiğine dair bilgiler varken daha sonra birdenbire bu Tophane'ye döndü. Tophane görüşü benimsenmeye başlandı. Sebebi de bir günde, bir gecede indirildiğini düşünenler bunu söylüyorlar. Bir kere şunu açık belirtmem gerekiyor. Bu hazırlık bir gecede olan bir şey değil. Bunun hazırlığı ta Rumeli Hisarı'nın inşasından itibaren başladı.
Değil.
Bu planlandı ve devreye sokuldu.
Başlamıştı.
Bunu bir kere söylememiz lazım kısaca. İkincisi de
Yani ne diyoruz? Baltaoğlu Süleyman'ın hezimeti demeyelim de başarısızlığı üzerine hiddet ile bulunan bir şey değil.
metinin başarısızlığının bir yapılan bir şey değil. Bir şey değil. Çok önceden planlanan bir durum bu.
Evet. Evet.
İkincisi de çifte sütunlar mevkii burada önemli. Onu tarif ediyorlar. O da bugünkü Beşiktaş civarına denk düşüyor.
Evet.
Dolayısıyla buradan itibaren gemilerin çekilmiş olması muhtemeldir. Daha akla uygun geliyor.